İsrail'in kuzeyinde Roma döneminden kalma bir köyde bulunan Megiddo mozaiği İsrail'de bir cezaevinde bulunuyor. En eski Hristiyan ibadethanesinden bir kalıntı olduğuna inanılan antik mozaiğin Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmesi planlanıyor.
İsrail'in kuzeyinde Roma döneminden kalma bir köyde bulunan Megiddo mozaiği, İsrail'de bir cezaevinde bulunuyor. En eski Hristiyan ibadethanesinden bir kalıntı olduğuna inanılan antik mozaiğin Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilmesi planlanıyor. Arkeologlar tarihi mozaiği ilk olarak iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında yapılan bir kazı sırasında keşfetti. İsrail Eski Eserler Kurumu araştırmacıları Grekçe Rab İsa Mesih'e ifadesini keşfetti. Keşifler sonucunda cezaevinin yerinin değiştirilmesi tartışılmaya başlandı. İsrail Eski Eserler Kurumu, bu yapı en eski Hristiyan dua evi olarak tanımlanıyor ve aslında Hristiyanlığın resmi olarak tanınmadan önceki hikayesini anlatıyor ifadelerinde bulunmuştu. Cezaevinin genişletilmesi çalışmalarının devam edeceği düşünülüyor. Bundan dolayı İsrail Eski Eserler Kurumu, mozaiği korumanın en iyi yolunun onu orijinal yerinden taşımak olduğunu açıkladı. Eser, Jackie ve Steve Green tarafından iki bin on yedi yılında açılan başkent Washington'daki İncil Müzesi'ne gönderilebilir. God Questions tarafından açıklanan ifadeye göre, Megiddo, İsa ile kötü güçler arasında yaklaşan savaş olan Armageddon'un yeri olarak öngörülmüştür. Armageddon kelimesi aslen İbranice Har Mageddone'den gelmektedir ve Megiddo Dağı olarak çevrilmektedir. İsrail Eski Eserler Kurumu konuyla ilgili uzmanlardan oluşan bir danışma kuruluyla görüştükten sonra eserin geleceğiyle ilgili karar vereceğini bildirdi. Kurumun direktörü Eli Escozido araştırma sürecine akademisyenlerin ve arkeologların dahil olduğunu söyledi.